Herkese merhabalar. Uzun bir aradan sonra gameaddict'e tekrar hoş geldiniz. Kaldığım yerden devam ediyorum. Ee, base nasıl yapılır diye bir rehber yapacaktım. O rehber bu rehber. Güzel bir yer seçtim kendime. Ama tabii önce e, parçaları birleştirerek nasıl bir bütün haline getirebildiğinizi göstereceğim. Koştuk koştuk koştuk, topladık topladık topladık. E bunları nereye koyacağız? Nerede olacak eşyalarımız? Nerede toplayacağız bunları? İlk başta yapabileceğimiz şey, hiçbir şeyimiz yoksa marketlerden bulacağımız çadırla idare edebiliriz. Çadırı sağ klik yapıp kur seçeneğini seçtikten sonra gördüğünüz gibi aşağıda yazıyor. Page up, page down'la yükseltip aşağıya indirebilirsiniz. Shift'e basılı tutarak yukarı page up'a basarsanız daha yükseğe koyar. Alta basılı tutarak yukarı basarsanız, yukarı dediğim page up, basarsanız daha da yükseğe çıkarır. Siz böyle yerleştirebilirsiniz. En mantıklısı tabii ki bunu diğer insanların görmeyeceği bir şekilde e, ağaçların diplerine falan yapmaktır. Ama bunu çok kısa bir süre kullanın ve e, erişmesi çok zor olan yerlere yapın. Mesela haritada e, şu alanlarda doğulduğu için o alanlara yakın bir yerde olmasın. E, görevlerin çıktığı yerlere yakın bir yerlerde olmasın. Yol kenarlarına yakın olmasın. Ağaçların, ormanların en diplerinde ama sonradan da bulabileceğiniz ve koordinatını not almayı kesinlikle unutmayacağınız bir yere koyun. Mesela diyelim ki geldiniz buraya, space'e basarak yerleştirdiniz. Bir süre bekliyoruz bunun kurmasını. Eşyalarımızı koyacağız buraya ama tabii ki geçici bir süre olarak. Ne, neye geçici bir süre olarak? Gerçek base'imizi yapana kadar eşyalarımızı saklayabileceğimiz bir alandır çadır. Ha, çok kalabalık haritalarda oynuyorsanız çadırınızın bulunması an meselesidir. O yüzden dediğim gibi çok kısa süre kullanın bunu. İki türlü base yapabilirsiniz. Bir tanesi e, ahşaptan olan ve patlatılması kolay olan versiyon. Diğeri de cinder dediğimiz, yani tuğladan olan base. Bunu patlatmak çok daha zordur. Hatta bazı harita, haritalarda e, bunları patlatmak imkansızdır. Çünkü size der ki bu haritada e, indestruct, indust, indestructibles, indestructibles, indestructible yazıyor işte. Bu demek oluyor ki eğer siz base'inizin ortasına plot pole koyarsanız base'iniz patlatılamaz demek oluyor. Ee, biz şimdi diyelim ki bunu koyduk. Ee, elimizde cinder minder de yok. O halde hemen basitçe bir e, ahşaptan base nasıl yapılır görelim. Baltayla ağaca gelip vuruyorum. Odunlarım çıkıyor. Ben de bunları topluyorum. Topluyorum, topluyorum, topluyorum. Bu iş bir tek başına yapıldığı zaman çile olur. Çok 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 uzun sürer. Bunu yapabilmeniz için baltaya, bıçağa, crowbar'a ve toolbox'a ve e-tool'a ve bazen de kibrite ihtiyacınız olabiliyor. İhtiyacınız olanlar bunlar. Bunları toplayın. Ardından ağaçlarınızı toplayın ve e, lumber yapmaya başlayın bunları. Sağ klik yapıp zaten neler üretebileceğimizi görebiliyorsunuz bunlardan. Ne eksikse size altta yazar. Mesela Şu anda bir tane yaptı gördüğünüz gibi. İki tanesinden ya da üç tanesinden bir araya getirerek lumber yapıyor size. Sonra lumber'ın üzerine sağ klik yapıp ondan neler yapabileceğinizi görüyorsunuz. E, küçük parçaları bir araya getirerek büyük parçalar oluşturuyorsunuz. Olayın, e, oyunun tamamen base yapma mantığı bu şekilde ilerliyor. Gördüğünüz gibi şu lumber'lar sizin ahırlarda, e, inşaat alanlarında da bulduğunuz lumber'lardır. Bunları ister toplarsanız, isterseniz eksiğiniz varsa ağaçları keserek elde edebilirsiniz. Ancak dediğim gibi bu bayağı uzun süren bir işlemdir. Şimdi biz basitçe bir devam edelim işlemimize. Ne yapmamız lazım? İlk başta yapmamız gereken şey bir, e, bundan plywood yapmam lazım. Plywood'u da görürsünüz, ahırlardan toplayabilirsiniz. Hatta bazıları bunlar pack halinde olur, üçlü haldelerdir. Ee, onlara sağ klik yaptığınız zaman onları paketten çıkarır, içinden üç tane çıkar. Bizim ilk yapmamız gereken şey workbench. Workbench dediği alet masası, işte işlem masası. Ee, o masa sayesinde e, biz diğer işlemlerimizi yapabileceğiz. Şimdi ben bunları tabii ki toplamaya şimdi uğraşmayacağım. Çünkü sizi tüketmek istemiyorum. Topladıklarımı şöyle getireyim. Sağ klik workbench yap. üç tane plywood, iki tane lumber kullanacak zannediyorum. Bunlardan size bir workbench yapacak. Evet, yaptı. Getirelim bunu. E tuşuna basarsanız E ve Q tuşları bunu pozisyonu diğer tarafı çevirir. Gördüğünüz gibi biri sağ paralel, biri sol paralel yapıyor. Space'e basarak yerleştirdim. Bunun yanında duvar yapacağım şimdi. Duvarı şu boş kısma gelirseniz yapamazsınız. Mesela şöyle bakın. Ne diyor? Wall. üçte bir wall yap. Ne diyor? E, workshop'un yanında olman lazım. üç metre yanında olman lazım. Workshop dediği de bu işte. Sağ klik dedim. üçte bir wall yap. Bu yine zannediyorum üç tane plywood, iki tane lumber'la bir tane duvar yapacak. Görelim. O üç, üçe üç yapıyormuş. Ee, üçte bir duvar yaptı. Sağ klik deyip bunu kurabiliyorum. Ancak önce plot pole'umu kur kurmam lazım. Workbench için, kasa için, lockbox için e, şeye ihtiyacınız yok. Plot pole'a ihtiyacınız yok. Bu plot pole'u sokakta büyük ihtimalle bulamazsınız. Bunlar ancak e, bazı zombilerin üzerinden doküman olarak çıkabiliyor. Şöyle geleyim orta alana. Ben bunu kurayım. Sağ klik kur. Yine istersen page up, page down'la yükseltip istediğim yüksekliğe getiririm. Kurmaya bastım. Bu bunu kura dursun. Bunu kurmak ne işe yarıyor? Bunu kurmak e, etrafına bunun işte belli bir alanına otuz metre diyor. otuz metre kadar çapına e, inşa edebilmenizi sağlıyor. Baş, mesela arkadaşınız varsa arkadaşınız bu otuz metre alana inşa edemez. Sadece siz edebilirsiniz.
Bu plot pool'u kim kurduysa inşa hakkına sahip olan o. Şimdi üçte bir yaptığım duvarı göstereyim size. Ne diyor? Üçte bir duvar kur. İşte bu duvar hiçbir işimize yaramaz aslında bu. Yani bir base'in etrafını kapatmaya yaramaz. Biz ne yapacağız? Ee, bu üçte bir duvarı tamamlamamız gerekiyor. Bunu nasıl tamamlayacağız? Şu şekilde malzemelerimizi yine alalım. Aynı şekilde demin yaptığım gibi üçte bir iki tane, iki tane daha duvara ihtiyacım var. Şöyle alayım elime. Üçte bir duvar yap. Bu üç tane yaptıktan sonra bu üç taneyi birleştireceğiz. Ne diyor? Bir tane lumber eksik diyor. Wall. Üç taneyi yaptıktan sonra sağ klik deyip şunun üzerine e, basacağım ve o üç parçayı birleştirecek. Craft wood wall. Gördüğünüz gibi bu üç parçayı şu an birleştiriyor ve tek bir parça duvar elde ediyoruz. Görelim nasıl olduğunu. Build yani inşa et dediği zaman inşa edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi duvarımız bu. Bunun üzerinden kapı ve garaj kapısı da yapabiliyoruz. Onları da yapalım. Ups, kendimi içeri kilitledim. Bunun için neye ihtiyacım var? Mesela normal kapı yapmak için. Hiçbir şeye ihtiyacım yokmuş. Otomatik yapıyormuş. Craft dedim ve yapıyor. Bu arada şunun da güzelliğine bakın. Yani sadece şunun kapısına da bir şey yaparak base yapılabilir ama tabii ki de bunu da patlatırlar. Ne diyor? Ne olmuş bu? Doorway olmuş. Gördüğünüz gibi e, doorway oldu ama sadece kapı yolu oldu. Mesela kapısı yok. Kapı yap diyorum içine. Göstereyim neden bahsettiğimi. Kapısı olmayan bir kapı. Kapı için bir tane plywood istiyormuş. Çok fazla malzeme istiyor. Aşırı çok istiyor. O yüzden arkadaşınızla yaparsanız çok daha iyi olur bunu. Bir de lumber istiyormuş. Bir de bize bunu kitlemek için combination lock isteyecek. Combination lock'u bulabileceğiniz yerler e, inşaatçı kıyafetli zombiler e, ve satın almak için trader tabii ki de. Ne diyoruz? Kilitli kapı craft et. Yine workbench istiyor. Kilitli kapıyı yap. Kilitli kapıyı yapıyoruz. Kurduğumuz zaman direkt bize kilitli bir kapımız olacak şimdi. Page down tuşuyla yere sıfırlıyorum. Sıfırladım. Tabii düz bir zemini yapmayı tercih edin. Ben bunu gelişi güzel yapıyorum çünkü örnek olsun diye size. Birazdan gerçek base yapacağım şuradaki az önceki taşların üzerine. E, bazı haritalarda snap özelliği vardır. Aslında çoğunda var. Snap özelliğini inşa sırasında açarsanız Otomatik olarak size e, iki koyduğunuz yan yana duvarı birbirine şey yapar. E, oturtur direkt. Bize kapıyı kurdu. dokuz sekiz altı bu benim şifremmiş. Buraya dokuz sekiz altıyı girip unlock dediğim zaman kapıyı açabiliyorum. Yalnız bunu kesinlikle bir yere not almanız lazım. Yoksa bunu unutursanız e, sıkıntı olur. Söküp tekrar takmanız gerekir. Bunu kesinlikle unutmayın. Not alın bir yere. İçeri girdim. Lock dedim. Kilitliyor kapıyı şu anda. Başkası geldiği zaman bu kapıyı patlatmadan içeri giremez. Bunun ne kadar bir süreyle patlatılıyor? Bunları patlatmak aslında o kadar kolay değil. Bayağı uzun uzun vurması lazım. E, ya da e, satchel patlayıcısının ya da e, şu hani ara, S U V'ların üzerinde ateş eden S U V'lar var ya, onların üzerine binip bayağı bir ateş etmesi lazım kapınıza ama patlatmak isteyen patlatır yani. Az önce kurduğumuz plot pole dediğim gibi inşaya yarıyor. İnşa yapabileceğiniz alanlar şu gördüğünüz bu yuvarlak alan. Bu restart sonrası şu şeyler e, kaybolacaktır. Demirler, merak etmeyin. E, haritaların sizden beklediği şeyler vardır. Der ki size on günde bir maintain etmeniz gerekiyor base'inizi der. O da şu demek oluyor. Geliyorsunuz. E, maintain çoğu haritada çalışmadığı için e, remove diyorsunuz. Plot pole'unuzu söküyorsunuz. Ardından tekrar takıyorsunuz bunu. Bu maintain etmek oluyor. Bunu kaç günde bir diyorsa yapmanız lazım. Yapmazsanız e, inşa ettiğiniz şeyler kaybolur. Aynı şekilde şimdi bunun etrafına e, şey de yapabiliriz. Duvar da yapabiliriz. Garaj kapısı da yapabiliriz. Garaj kapısı da aynı şekilde yapılıyor. Demin size gösterdiğim şekilde. Onu yapmak için de doorway değil, e, garaj doorway demeniz gerekiyor. Tamamen aynı işlemlerden geçiyor. Bir de tabii ki de e, ne var? Floor yapmanız gerekiyor. Bunu da çatısını kapatmak için yapmanız gerekiyor. Ne diyor? Floor. Dörtte bir floor yap diyor. Bir plywood eksik. Aynı şekilde malzemeleri kullanıyormuş gördüğümüz gibi. Dörtte bir diyor bunun. Dört parça aynı şekilde işlem yapacağız. Yine aynı şekilde birleştireceğiz sonra bunu. Bunu şimdi dörtte birin ne kadar bir boyutta olduğunu size göstereyim. Dörtte biri gördüğünüz gibi böyle küçücük bir şey. Bunu buraya koymanın şu anda hiçbir anlamı yok. Küçük bir şey yapıyorsanız, bilmiyorum ne için kullanırsınız bu kadar küçük bir şeyi. Ee, ancak bunu kullanabilirsiniz. Aksi takdirde aynı şekilde yine şey yapmanız lazım. Bunu çoklamanız lazım. Şimdi de cinder'ı göstereceğim size. İşte böyle üstünü kapatıyorsunuz. Oluyor size base.
Şimdi de Cinder'a geçelim. Bir dakika, Wood'da bir şey unuttum mu? Hayır, normal. Bakayım şuradan. Kapı yaptık. E, duvar yaptık. Workbench yaptık. Buna gerek yok. Shack neymiş? Shack dediği de galiba şu an içinde olduğum binanın küçüğü. Evet, şimdi Cinder'e geçebiliriz. Cinder için elimize Cinder malzemelerimizi alalım. Mortar, bucket of mortar istiyor. Diyor ki ne diyor? Yarım duvar, e, garaj kapısı, normal kapı. Biz duvar istiyoruz. üç tane cinder wall, pardon cinder block, bir tane bucket of mortar'la ne yapıyormuş? Küçük bir duvar yapıyor. Bu diğer diğerinden farklı bir sistemde çalışıyor. Bunu inşa ediyorsunuz, ondan sonra upgrade ediyorsunuz üstüne büyütmek için. Geldik, diyelim ki bunu buraya koyuyoruz. Ben bayağı yamuk bir zemine yaptığım için bayağı saçma bir şey oluyor şu anda. Olsun. İnşa ediyoruz. Aynı şekilde şuradaki ahşap duvarın yanına gidip onu window'a da çevirebiliriz. Bu duvar değil de kapı. Duvar versiyonunun yanına gidip elimizde camla upgrade dersek window açabiliriz. Yalnız o window'un arkasından ateş edilmiyor. Haberiniz olsun. Ben yine şuradan gideyim, upgrade için malzemelerimi alayım. Cinder block ve yine mortar'a ihtiyacım var. Geldim. Upgrade. Remove derseniz siler. Elinize de hiçbir şey vermez. Upgrade dedim. Gördüğünüz gibi duvarı tamamladı. Yine üç tane cinder, bir tane mortar'la yaptı bunu diye tahmin ediyorum. Bakalım. Aynen. Duvarımız tamam. Bu sapasağlam bir duvardır. Ee, bundan daha zor patlar. Hatta baya baya zor patlar. Ama yine dediğim gibi eğer tamamen patlatılamaz bir haritada oynamıyorsanız patlatılma imkanı var. Aksiyon hep sürüyor bu haritalarda. Neyse, şimdi e, garaj kapısı yapmayı gösterelim. E, garaj kapısına bastım. Bir tane tank trap kit istiyormuş. Tank trap kitimizi aldık. Garaj kapımızı yap dedik. Aynı şekilde buna da şimdi kapı yapacağız. Kapı yapmak için bizden metal pole isteyecek. Önce kurmamız gerekiyormuş. Kuralım. Böyle saçma da bir inşaat ancak Türkiye'de olur. Diyelim ki bunu da şimdilik şöyle koyduk. Eşyalarınızı saklamanın en güvenli yolunun kasa olduğunu söylemiştim. Ancak şunun gibi, şunun gibi yerlerde eşyaları saklamak benim çok acayip hoşuma gidiyor. Ee, onun için de Çok aksiyon oluyor. Biri base'inizi patlatırsa eşyalarınızın gitme riski falan var. Geldim yanına, upgrade dedim. Diyor ki üç tane metal pole ihtiyacım var diyor. Metal pole nasıl yapılır? Ee, satın alabilirsiniz ama metal pole bayağı pahalıya satılıyor. Ikea kamyon görevleri var. Eğer onları yaparsanız içinden duvarlar, cinderler, mortarlar, e, inşa ile alakalı bir sürü malzeme çıkar. Bizim elimizde iki tane pole varmış, bir tane eksik. Nasıl yapıyoruz? Buna sağ klikleyip craft pole diyoruz. Ancak diyor ki ateşe üç metre yakın olmanız lazım. Ateş dediği, isterseniz bir tane fuel barelin yanında olursunuz. E, fuel bareli şeyden, traderlardan yanın, hani adamların yanında yanıyor. Onunla, orada yapabilirsiniz bu işlemi. İsterseniz de base'inize gelip kurabilirsiniz. Şu şekilde oldu. Bir tane içi dolu benzin istiyor. Craft dedim. Ne diyor? dört tane odun istiyor. Odunlar nerede? Odunlar yok. Odunlarımı çalmışlar. Dört tane odun toplayalım şuradan. Ormana hey ormana hey ormana. Ateş etme sesiyle topladık. Ardından geldim. Dört taneydi. Bana beş vermiş. Evet, craft diyoruz. Muhtemelen yine workbench'in yanında olmam gerekiyor bu işlemi yapmak için. Ama zaten onun yanındayım. Yarattık. Sağ klik bastım. Şunu da geleyim. Şuracığa kur vereyim. Light Fire'a basıyorum. Ateşimi yakıyorum. Bu hem etrafı aydınlatır, hem etraftan sizi görmelerini sağlar. Hem de bir hoşluktur canım. Bunun yanındayım. Sağ klik scrap metale. Craft pole. Bir tane daha lazım diyor. Hemen alıyorum. Craft pole. Bakalım. Muhtemelen hemen yaratmayacak. Daha benden bir sürü şey isteyecek gibi geliyor. Vay, yaptı. Çok iyi. Bakın bundan da sağ klik yapıp neler yapabildiğimi görüyorum. Bunların ne olduğunu anlayabilmeniz ve bunları yapmak için kaç tane neye ihtiyacınız olduğunu görmeniz için e, videonun altına bir link koyacağım. O linkte e, takip edebilirsiniz. Ah yeter ama üç tane de tank trap kit lazımmış. İnşallah vardır. Tank trap kit yapılan bir şey mi onu hatırlayamadım. Tank trap kitimiz Allah'tan varmış. Bir tane scrap metali alayım da yapılıp yapılamadığına bakalım. Yapılamıyor büyük ihtimalle bu. Evet, aldık üç tane de ondan. Gidiyoruz kapının yanına. Burada sanki eritme işlemi yapacağız abi, kafaya bak. Upgrade. Evet, otomatik olarak upgrade'ini yaptı. Open door. Vay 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 vay. Tek ihtiyacı olan bir tane combination lock'la kilitlenmek. Combination lock'umuzu da alalım. Gidelim kapının yanına.
Kapat kapıyı dostum. Upgrade. Otomatik upgrade'ini yapıyor. yedi yedi bir. Bunu da not almak gerekiyor. yedi yedi bir unlock. Kilidimizi açtık. Bu da böyle. Ee, bunun kapısını göstermiyorum, kapı yapmasını. Zaten o da tamamen aynı şekilde yapılıyor. Sadece birazcık daha az malzemeyle yapılıyor diye hatırlıyorum. Bunun bir de tepesini kapatmak gerekiyor canım. Tepesini gidip de ahşapla kapatmayacağız herhalde. Metal floor için dört tane metal pole, dört tane tank trap kitle metal panel yapılıyor. üç tane de metal panelle, metal panel dediğim combat'tan sonra hemen göstereyim. üç tane de metal panelle bir tane e, floor yapılıyor. Bu floor yapmak bu kadar zahmetli olduğu için bunu bu kadar yapmaya uğraşmayın. Çok pahalıya gelir zaten. Bunu gidip satın alın. Metal panel dediği bu. Bununla e, duvar yapamazsınız. Bununla ancak işte şey yaparsınız. Kenarları kapatacak bir şeyler. Şöyle bunu koyabiliriz. Metal floor dediğimizde budur. Bu tabii en büyütülmüş hali. Bununla da base'inizin tepesini kapatıyorsunuz. Şunu da şu şekilde yapıyorsunuz. Yıldız tuşuna bastığınız zaman etrafta dönebiliyor kafanız. Böylece tam oturdu mu oturmadı mı bakışlarını yapabilirsiniz. Ama en sağlıklısı tabii ki de arkadaşınızın sana biraz daha sağa, biraz daha sola, biraz daha sağa demesidir. Space'te yine koyuyorum bunu öylesine. Bunun üzerine de en son Large Camo Net koyuyorum. İşte biraz daha kamufle etmek için base'imi. Tabii giriş yerlerini kapatmayacak şekilde koymak lazım bunu. Şu bu tarafı ön tarafı olduğunu varsayarsak atıyorum şu şekilde. Tabii yine benimkisi bayağı gelişi güzel koyuluyor. Siz ince ince koyun bunları, sonra çünkü söküp tekrar takma şansınız yok. Aynen şöyle yerleştirelim. Bu gördüğünüz gibi large camo net, yani birleştirilmiş ve büyütülmüş hali. Yine aynı mantıkta büyütülüyor. Acayip gureyben saçma sapan bir base yaptık ama sonuçta anladınız bence. Başka yapabileceğimiz şeyleri size göstermek adına.